Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Şirinova Ruxsarə.
Nereden geldiniz?
Bakıdan.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Sağ çoxuşumda kütlə var idi.
Ne gibi şikayetleriniz oluyordu kitleye bağlı?
Ağrılar.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Gördüm, heç bir xeyri olmadı.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
3 ay kullandım, indi bir də gəldim.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Miyom kist seti, Panax, bir də Canger.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
Yaxşıyam, özümü rahat hiss edirəm. Ağrılarım biraz götürülübdür.
Göğsünüzdeki kitlede küçülme oldu mu?
Hə, kütlə oldu. 6-8-dən 5-8-ə düşdü.
Peki bitkisel ürünleri kullanan yakınlarınız var mı?
Qayınvalideynim gözəl, şəkər xəstəsi idi.
Kayınvalidenizin ne gibi şikayetleri oluyordu?
Şəkəri yüksək olurdu, təzyiqi, tansiyonu yüksək olurdu.
Peki bitkisel ürünleri kendisi ne kadardır kullanıyor?
3 aydır kullanır.
Hangi ürünlerden kullandı?
Şəkər dəstək seti.
Ne gibi değişiklikler oldu kendisinde?
Özünü yaxşı hiss edir. İndi özünü rahat hiss edir.
Şekerinde, tansiyonunda düşme oldu mu?
Düşdü, 18-dən 14 yarıma düşdü.
Peki başka var mı yakınlarınız?
Əqrəbəm Roza, zobu, tiroidi var idi. Sonra çoxuşunda kütlələr var idi.
Hangi ürünlerden kullandı?
Tiroid dəstək seti, kancı, bir də miyom kisti.
Ne gibi değişiklikler oldu kendisinde?
Zob, tiroidində küçülmə göründü. Sonra çoxuşunda kütlələr balacalaşdı, küçüldü.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah ondan razı olsun. Azərbaycandan ona görə gəlmişik.